Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Bugün T D seksen beş D ile çizer çekeceğiz. Çiftliğe çalışıyoruz. Arkamızda dokuzlu çizer var. Yapacağımız tarlaya geldik. Hemen şurası. Pancar yeni söküldü. Havalar yağışlı gidiyor. Kaloriferimiz cayır cayır ısıtıyor. Hiçbir sorun yok. Hatta hasta olduğum halde kısa kolluylayım. Şöyle biraz yavaşlayalım. Önce şu e, toprakları biraz dağıtayım diyorum. İçeri biraz buğulandı ya. Onu silmem için bir şey. Bir saniye. Evet, şöyle biraz daha temizledim. Camları sildim. Ee, sisli bir hava var bugün. Çizer çekmemiz gerekiyor. Pancarı söktük. Öbür tarlalar duruyor çiftliğin. Ramuklar hatta kuru kuruya iken biraz oturarak kalktı tarladan. Fazla ot olduğu için de makinamız sökerken dağıttı. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Ama şunları hafiften dağıtırsam güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle hatta takviye vitesi alayım, biraz istediğim gibi yapayım. Şimdi ben bunu indireceğim. İndirmişken yere değdim değmedik bir şey olacak. O şekilde dağıtır inşallah. Öyle umut ediyorum. Aynen. Hiç yoktan iyi. Hatta size şöyle göstereyim. Öbür yerleri de biraz böyle dağıtırsam pek bir şey kalmaz. Çünkü bayağı bir öbek var. Şurası da biraz dağıldı. Yani hiç yoktan iyidir. Yani en azından öyle düşünüyorum. Ben de biraz üşüttüm sanırım. Aynen, bayağı etkili oluyor hatta. Şuraya, oraya. Kızışan pancardan çıkan dumana bakın. Oraya kesinlikle bizim başka bir etkimiz yoktur. Kendiliğinden oluşma bir olaydır. Şu öbekleri döne döne biraz dağıtayım diyorum. Çünkü çizer yaparken de ekerken de bize sıkıntı çıkaracak yüksek ihtimalle. Bir kere daha geçtiğimiz takdirde muhtemelen hallolmuş olacak. Çürümüş orada. Beyaz olan yer. Şöyle bir de yanına yaparsam şunu.
Traktörümüz dokuz bin sekiz yüz saatte ya. Efsane bir şey. Şöyle gösterebilirsem. Hala cayır cayır, tek sorun ön camındaki çatlaklar. <laughs> Öyle diyebilirim. Kaloriferi öyle sıcak üfürüyor ki neredeyse elinizi uzun süre tutamıyorsunuz yani. Bizdeki T D yüzden daha iyi diyebilirim hatta. Motor bloğundaki sıcaklık olduğu gibi buradan aktarılıyor sanırım. Bayağı bir dağıttık. Çizerleme işlemine geçebiliriz yavaş yavaş. E şöyle hafif de geri geleyim. E şurada bir tane daha var. Onu da yandan alayım. Dün güzel yağmur yağdı. İnşallah sarmaz traktöre, ekipmana. Güzel bir işçilik olur diye umut ediyorum. Şunu bir de yandan geçeyim. Şurayı da dağıttıktan sonra işlemimize başlarız. Biraz ili orta gireyim diyorum. Ne olur ne olmaz. O zaman belli olur. Arka cam açık olduğu halde daha üşüyemedim. Çünkü son ayarda çalışıyor. Şunu ikiye alalım. Ya da kenardan mı girsem ya? Aslında orada da bir iki tane höbek var ama bilemedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle videolar daha sık, daha güzel bir şekilde gelecek inşallah. Şimdi buradan dönelim. Ben şu yastık başını gideyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Çünkü biraz ağaçlar var. Dikkat etmemiz gerekiyor köklerden dolayı. Ve sınıra da yakın gideceğiz. Hemen geliyorum. Evet, şu anda biraz bir yer yaptım. Size birkaç saniye gibi gelebilir ama bana değil. Çizer ya sağa yatıyor ya sola yatıyor. Muhtemelen çizerin ayakları dengesiz. Şu an sol taraf fazla batıyor. Biraz önce de sağ taraf fazla batıyordu.
Yani yan kollardan ayarıyla bir ilgisi yok. Onu söyleyeyim. Orta kol da tam ayarlı. Anlamadığım enteresan bir olay var şu anda. Ama yapacak bir şey yok. ikinin üçüyle gidiyorum. on beş gaz yeterli. Zaten hızlı gitti mi batmamazlık yapıyor. Sorun çıkartıyor. Gerek yok o yüzden. ikinin üçüyle yavaş yavaş. Yaptığımız yer şu an şu şekilde. Hassasiyeti falan ayarladım zaten. Kollar en aşağıda. Şu an patinaja oturdu. Heh, şu an söylemek istediğim olay şu. Sağ taraf şaseye yakın, sol taraf yüzünde. Bu iş böyle olmaz. Söyledim. Yapılacak. Yani şu şekil ben kendi tarlama asla bir işçilik yapmam. Çünkü çizenin ayakları aşırı dengesiz. Zaten çizenin bütün ayakların ucu bıçağı farklı gibi bir şey. Ayaklar da sağlıklı değil. Ondan dolayı yani bu kadar oluyor. Benimle bir ilgisi yok. Ben ayar falan her şeyin tam tamına yaptım. Bu kadar batması bile çok şey yani. Bayağı bir sisli hava var şu anda. Bakın şu anda sağ taraf fazla bat. Tersine dönüp yukarıya çıkarken de öbür taraf fazla batacak. Batmaya taraf batacak. Hiçbir yerle oynamadığım takdirde. Yani bu da böyle oluyor yani. Yapacağım bir şey yok daha fazla. Traktörün altına buğday çuvalı serdim. Patinaja oturdum. Kollarda dengesizlik var, onun farkındayım. Bu taraf fazla aşağıda olduğu halde batmıyor şu anda. Şöyle tekrar şeye kaldık. Yastık başında kaldırınca göreceksiniz. Batmayan tarafın kolu daha aşağıda, daha çok batması gerekiyor. Normal standartlara göre. Ama lakin daha az batıyor. Kaldırdığım takdirde de bu sefer hiç batmayacak. Onu da biliyorum. Yine oturdu.
Hızlı yapmayı biraz denedim düz birle. Çünkü takviye dört ondan daha hızlı. Ben sana ufak bir hassasiyet ayarı vereyim. Bizi hiç uğraştırma. Şu anda batmıyor gördüğünüz üzere. Şu an şeyi kaldırıyorum. Şöyle tesviye olarak baktığınız zaman bu taraf daha aşağıda. Daha çok batması gerekiyor. Ama anlamadığım bir şekilde hiç de öyle bir şey olmuyor. Yani tarla o taraf batmıyor. Aşırı dengesizlik var. Artık arpa ekilecek burası. Zamanla yavaş yavaş geliyor. Ondan dolayı hazırlamaya, yetiştirmeye çalışıyoruz. Ya tam şöyle bizim kendi çizerimiz gibi bir ayar batsa, traktöre de ayarını yapsam, yastık başında indireceğim, yastık başında kaldıracağım. Ama inanın yani olmuyor yani, tutmuyor, ayar tutmuyor. Şurada ufak bir yer kaldı, onu da aldırayım. Gerçi yastık başı dolanacağız ama tarlaya. Olsun yine de. Bakın şu anda fazla yer o taraf batıyor, gördünüz değil mi? Şey yaptım. İki tarafta eşit batsın diye, yani çizen her yere eşit otursun diye. Yastık başına şöyle ufak bir fazladan çizer çektim. Orada indirip devam etmeye çalışıyorum. Tam şuralara falan geldiğimiz zaman tekrar aynısı oluyor. Yani bildiğim bütün yolları denedim. Bu kadar oluyor. Arkama bakmaktan traktörün nereye gittiğine de tam bakamıyorum. Bazen ara açıyoruz, ara kapatıyorum. Yani o da dengesiz oluyor. Şu anda indiriyorum.
Şu an on numara. Ben buna ayar yapsam tarlanın en sonuna kadar, tarla bitene kadar bu ayar geçerli olur. Biraz önce o taraf şaseliyordu. Yarım tur kaldırdım kollardan. Yine olmadı. Yine deneyeceğiz. Şöyle inelim. Zaten bilmiyorum ya. Bu da son yani. Bir daha inmem. Nasıl oluyorsa öyle yaparım. Hiç umurumda da olmaz. Elimden geleni yaptım çünkü. Buranın da hazırlanması gerekiyormuş. Ondan dolayı yapacak bir şey kalmıyor artık. Ondan dolayı arkamıza bakmadan devam etmemiz gerekiyor. Şöyle bismillah. Gemiyi yürütüyoruz. Yine batmıyor. O tarafı indiriyorum. Neredeyse üstüne çıkacağım. Sürülmüş yere getiriyorum. O kenar yine batmıyor. Yani cidden artık bir öneriniz falan varsa söyleyin. Benim bilmiyorum, bütün yollar denedim yani. Yani bu şekilde oluyor. Tekrar bir daha deneyeceğiz. Yani bir ayar tutturmam lazım. Ama tutmuyor. Kollar eşit bir şekilde geldim yükseklikleri. Yani iki kolun da yerden yüksekliği aynıydı. Tekrar aynı sorunu yaşadım. Çevire çevire buraya kadar getirdim batsın diye. Batmadığı için böyle oluyor. Böyle olunca da batmıyor. Batmayınca da ayar tutmuyor. Ayar tutmayınca da in çık in çık. Ya delireceğim ya. Yok böyle bir şey ya. Görüyorsunuz değil mi? Çizelin ayarı tam. Dört yandan da.
Ya mübarek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bununla uğraşı uğraşa bir ayar tutturacağım. Hoşça kalın.